Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. Dün videoda sesim kötü çıkmıştı. Sonradan fark ettim. Kusura bakmayın, kesilmeler olmuş arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Çekilişi yapalım arkadaşlar bu arada. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? İnşallah bir sıkıntınız, bir derdiniz yoktur. BTC 48.000 bandındaki direncimizden yine red yedi. 49.935'e kadar bir iğne attı ama oradan reddini yedi. Şu an güncel destek noktamız 44.500 ile 46.000 bandı arkadaşlar, bilginiz olsun. Eğer 44.500 veya 46.000'in altında bir kapatma yaparsa diğer destek noktamız 43.800 43.900 bandı, hemen hemen 44.000 diyebiliriz yani. Diğer destek noktamız 48.000 üzerinden mum kapattığımızda 49.400, direncimiz 49.400 üzerindeki kapatmada 52.000 bandı diğer direnç noktamız arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani aslında kaç gündür hep aynı şeyi söylüyorum ve hala aynı şeyi söyleyeceğim çünkü bu gerçekten önemli. BTC günlük grafikte EMA ribbon'un üzerinde kapatmadığı sürece arkadaşlar, yani şu an 51.900 bandına denk geliyor. Piyasada yükseliş trendi devam etmez. 52.000'e kadar olabilecek her türlü yükseliş sadece bir tepki yükselişi, düşüşün retest yükselişidir arkadaşlar. 52.000 üzerindeki yükseliş piyasada rahatlamaya gider demedi demeyin. Daha önce şurada günlük grafikte bir uyumsuzluk vardı. O zaten güzel bir şekilde çalıştı. Bizi en azından şöyle bir 4-5 binlik hareket yaptırdı. Şu an için çok böyle pozitif uyumsuzluk günlükte gözükmüyor arkadaşlar. Şurada bir negatif uyumsuzluk vermiş. Evet, 4 saatlikte. Günlükte bir bakalım. Günlükte, haftalıkta bakalım. Bu arada bugün yılbaşı değil mi? Yarın, yani bu yılın son videosunu çekiyoruz o zaman. Bu yılın son videosu. Ve o meşhur espriyi de yapmak istiyorum. Seneye yeniden görüşürüz arkadaşlar. Seneye görüşürüz. Şöyle baktığımda da haftalıkta yani şu an EMA alt noktasını da test ettik. Ya şey önemli arkadaşlar, şu 52.500 ya, bu kadar yani. Hani 52.500 önemli. Aradaki destek ve dirençleri de verdim. Gün içerisinde trade yapanlar altcoin'lerde de trade yapsalar, BTC'de de trade yapsalar bu seviyelere bağlı kalmaları lazım. Onun dışında dominans ne durumda? Dominans 40 altına bir salamadı kendini. Günlük grafikte baktığımızda dominans grafiğinde arkadaşlar şöyle RSI'de 50'yi henüz hiç test etmedik. Belki bir 50'yi test etmek isteyebilir. O sırada bir yükseliş yaşayabilir. O zaman da bunu gene birlikte değerlendiririz. Yani kısaca benim piyasadaki şöyle, videoyu çok uzun tutmanın anlamı yok zaten, çok sıkıcı bir piyasa. Benim fikrim şu arkadaşlar. Bence yükselişler devam edecek. Ama şu bir ay iki ay biraz zorlu geçecek. Günlükte EMA ribbon'ın üzerinde kapatma yapıp da Golden Cross oluşturmadığımız sürece haftalıkta MA20'nin üzerinde de kapatmalar olmadığı sürece her türlü yükselişte tepki yükselişi olarak kalır. O güzel günler biraz daha uzak kalır bize. Altcoin'lerde spesifik bir ayrışma yok. Yani hala BTC'yi taklit ediyorlar. SXP'yi şey aldı arkadaşlar. Binance aldı. SXP'nin yolu açık olsun. SXP eski zirvesini bence artık çok rahat görür. BTC hele bir izin versin. Buradan BTC 52'ye gitsin. SXP 3 dolar rahat görür gibi geliyor bana. Altcoin var. Altcoin'de negatif uyumsuzluklar devam ediyor. Bilginiz olsun. Hızlıca bakıyorum da. Bir ara şey yapalım ya. Altcoin incelemesi yapalım. Sizler sorun, biz inceleyelim. O tarz bir altcoin incelemesi yapalım. Olur mu? Şimdi bakıyorum böyle çok spesifik bir ayrışma yok. Luna mesela kendini tekrar toparlamak isteyebilir. Yani 75 dolara gelirse 75 dolara bakılabilir, denenebilir. 55-60 dolarlar sağlam desteği, bilginiz olsun. Dün Sant ve Mana'dan bahsettim. Orada da verdiğim seviyeler hala geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şu çekilişi yapalım bir. Ya çekiliş değil aslında bunun adı. Hediyeleşme ama yani anca bu şekilde yapabiliyorsun. Çekiliş yap yazınca geliyor. Oturum aç. Çaylak kriptocu. Evet, neredeydi? Buradaydı. Hediyeleşme. Tamam. Ben de seni gördüğüme sevindim. Abi sevinirsin. Evet. Gelelim. Tweet gönderimizi paylaş. Yapıştır. Pro tamam. Yedek tamam. Her kullanıcı tamam. Aynı yorumları yok tamam. Retweetleri getir. Evet, geliyor. 445 adet retweet çekildi. Evet, çekilişi başlatıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet videoda hiçbir şey yok. Hile hurda yok. Kendisi şeyi. Burada da referans linki. Hediyeleşmeyi başlatıyorum. Çekilişi başlat. Hadi bismillah. Bugün de gene yılbaşı için Twitter'da bir hediyeleşme yapalım arkadaşlar. Yılbaşına giriyoruz madem. Evet, kim geldi? Termos alt tire 13. Bu arkadaşımız lütfen benimle iletişime geçsin arkadaşlar. Burada da yedek tarihli olarak da Temir Dren iletişime geçsin. Ben linki kopyalıyorum. Bilginiz olsun. Burada da çekiliş, hediyeleşmenin gerçekliğini merak edenler buradan bakabilir. Yani bu şeyi girdiğinizde referans linkini gerçekten yapmış mıyım yapmamış mıyım bakabilir. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. BTC'de dediğim desteklere sadık kalalım. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Seneye görüşürüz bu arada.